Kurak geçen kışlar, ani sağanak yağışlar, küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği etkisini gün geçtikçe artırarak hissettiriyor. Olası etkileri asgariye indirmek için Ankara Beştepe Kongre ve Kültür Merkezi'nde İklim Değişikliğiyle Mücadele Toplantısı düzenlendi. Toplantının sonuç bildirgesinde on dört madde yer aldı.
İklim değişikliğinin özellikle tarım sektörü üzerindeki etkileri diğer sektörlerden çok daha farklı. Çünkü tarım sektörüne etkileri son derece kırılgan. Ee, insanların biliyorsunuz birkaç tane ana yaşamak için e, ihtiyaç duydukları kaynak var. Bunlardan bir tanesi havayken diğeri gıda. Dolayısıyla da iklim değişikliğinin tarım üzerine etkileri gıda güvensizliğine sebep oluyor.
Toplantıya katılan Çukurova Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Zeynep Zaimoğlu, iklim değişikliğinin etkilerinin tarımda çok hızlı görüleceğini belirtti.
Gelecek geldi diye bir ifade kullanmak mümkün aslında. Çok hızlı göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Ben size öncelikle çok açık şunu söyleyebilirim. Mesela Konya Ovası'nda e, buğdayda çimlenme için ihtiyaç duyulan yağışı bu yıl elde edemedik. Dolayısıyla da Konya Ovası'nda buğday artık e, şu anda çimlenemiyor.
Profesör Zaimoğlu, iklim değişikliğinin önlenmesi için tedbir alınması gerektiğini vurguladı.
iki bin yirmi yılındaki kuraklıklar da bize çok hızlı uyumlanmamız gerektiğini gösterdi. Bugünkü toplantının çıktıları da tamamen bunun üzerine idi diye düşünüyorum. E, yerel bazda başlayıp, yerelden başlayıp ondan sonra ülkesel ve uluslararası düzeyde çok hızlı bir biçimde uyumlanmak zorundayız.